Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build a Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve mükemmel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sizlere hiçbir eşya kullanmadan, yani hiçbir eşya olmadan diyelim arkadaşlar, kullanmadan demeyelim, hiçbir eşya olmadan nasıl para kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle videoyu güzel bir like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, hatırlarsanız melek kanadı çekilişimiz vardı ve Ahmet isimli bir takipçime hediye ettim, kendisine zaten gitmiştir, güle güle kullan kardeşim. Ve bir sonraki videoda ne vereceğim belli değil, altın da verebilirim, hiç belli olmaz. O yüzden bu videoyu yorum yazıp yanına Roblox'taki adını yazarsan sen de çekilişe katılmış oluyorsun, haberin olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bildiğiniz üzere benim hesabımda bir sürü eşya var. Tabii ki de gemi yapma oyununun ustasıyım arkadaşlar ve YouTube Türkiye'deki en iyi kanal olduğum için bir sürü eşyaya sahibim arkadaşlar. Şimdi bu hesaptan çıkacağım ve bir noob hesabına gireceğim. Oyuna ilk defa girmiş, Roblox'a ilk defa katılmış bir hesaba gireceğim ve orada nasıl para kasacağımı iyi izleyin ve böylece siz de eğer oyuna yeni başladıysanız veya başlamadıysanız fark etmiyor, nasıl hızlı bir şekilde para kasabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda oyuna yedek bir hesapla girdim. Yeni bir hesap açtım şu anda arkadaşlar ve oyunu bana nasıl oynayacağımı falan öğretiyor. Buraları direkt geçiyorum next next deyip e, şuradaki isimleri de gizleyelim arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bakonum ve oyunda yeni sayılarım, metrem yok, hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Dur şöyle oyunun seslerini biraz kısalım. Bazı şeylerin sesleri geliyor çünkü. Grafikleri de fullersek iyi olur. Evet. <clears throat> Şimdi nelerimiz var bir bakalım arkadaşlar. sekiz tane tahta bloğumuz var. Bir tane de <laughs> koltuğumuz var. Bir tane araba koltuğumuz var. Bir tane de motorumuz var. Şimdi bunlardan neler yapılabilir arkadaşlar, ona geleceğiz. Arkadaşlar bize şu anda sadece elli altın gerekiyor. Başka hiçbir şey gerekmiyor. Sadece elli altın gerekiyor ve elli altın kazandıktan sonra istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Gerçekten istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Bu elli altını nasıl kazansam diye bir düşündüm ve kod yazmaya karar verdim. Evet arkadaşlar, şimdi aklımda kalan birkaç tane kod var, onları yazacağım. Birisi şuydu sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Yazdım, evet, beş altın geldi buradan, güzel. Diğeri neydi ya, dur ben şu kodları bir yazayım. Kodların ne olduğunu hatırlayamıyorum. Bir yandan bakayım neymiş bunlar. Evet, kendi videomdan baktım, galiba şöyle bir kod varmış. Bakayım çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor. Bu kodun süresi geçmiş herhalde, dur. Kendi videomdan bakacağım. En iyisi kendi videomdan bakmak, dur. Evet arkadaşlar, şimdi kendi videomda gösterdiğim bütün kodları burada deneyeceğim. Şöyle bir kod varmış, bir M likes diye, bunu da deneyelim. Evet, bu çalışmıyor, süresi dolmuş herhalde. Bir sonraki koda bakalım. Şöyle bir kod varmış, tamam. <laughs> Şunu da yazalım arkadaşlar. Bakalım. Evet, bir beş altında böyle geldi. Çok güzel, çok güzel, tamamdır. Böyle böyle hiçbir şey yapmadan altın kasacağım. He, hi diye bir tane daha kod varmış, dur, hi. Tamam, bunu da aldım. Buradan da bir beş altın geldi. Güzel, güzel. Squid Army. Tamam, Squid Army kodunu da yazalım. Bak bunu nasıl hatırlamadım ben ya. Squid Army, evet, yirmi iki tane blok verdi. Buz bloğu ve evet yirmi iki tane de altın verdi ve şu anda kırk yedi altınım oldu. Şu an kırk yedi altınım oldu arkadaşlar. Çok az kaldı. Çok az kaldı. üç altın falan kaldı. Chill Real yedi yüz dokuz was here kodumuz vardı arkadaşlar. Bunu da girelim hemen. Hop. Ee, güzel, bu sadece havai fişek veriyordu lan galiba. Aynen, bu sadece bir tane havai fişek veriyordu, bu bir şey vermiyormuş. Bakayım, bir de lurking kod varmış. Lurking kodu deneyelim abi. Dur, lurking kod dene.
Aa, bu bunun süresi dolmuş arkadaşlar. Lurking kodu süresi dolmuş. Big Footprint'i deneyelim. Bu galiba portal veriyordu ya. Yanlış hatırlamıyorsam bu portal veriyordu. Bir dakika. Ee, şunu hemen bir deneyelim arkadaşlar. Big Footprint. Bu galiba portal mı ne veriyordu? Aa, bunun da mı süresi dolmuş? Geçmiş olsun. <laughs> The Sasquatch. Tamam, son kodum. Bu son kodum. Bu güvendiğim son kodum. Bu da olmazsa yapacak bir şey yok. Evet, bu da olmadı arkadaşlar. O zaman geriye kalan üç altını da bir zahmet <laughs> gidip kasalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, şöyle kendime bir tane şöyle bir artı yapıyorum ve bununla <clears throat> bir tane stage geçe. Abi evet, Melek diye bir tane kız bana şu anda istek attı da benim Samet Karataş olduğumu nereden anladı? Neyse tamam, <laughs> sıkıntı yok. Şuradan takımımı aldım bu arada kızı üzülmesin diye. Neyse. Evet, şimdi kendime şöyle bir tane daha e, şey koyacağım. Güzel motor koyacağım ve oyunu başlatacağım. Büyük ihtimalle kız düşecek. Geçmiş olsun. <laughs> Üzgünüm kız. <laughs> Üzgünüm Melek. Neyse evet. Şimdi şöyle gidelim ve bir tane stage'den geçsek yeter zaten arkadaşlar. Bir tane stage'den geçtikten sonra üç altından fazlası zaten geliyor. Merak etmeyin. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Hadi bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim ve elli altına sahip olalım. elli altına sahip olduktan sonra zaten İstediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz, rahat bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Nasıl onu da göstereceğim. Evet, şimdi buradan geçmem yeter. Tamam, artık reset çekebilirim. Buradan geçmem yetiyor arkadaşlar. İlk bölgeden geçmem yetiyor tabii ki de. Evet, bu arada ekstra bir tane sandık kazanmam gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım ve geliyor şu anda. Evet, on altı altın kazandım şu an, güzel. Selam selam. Beni tanım beni nereden tanıdın? Bence beni tanımadın. Rastgele buldun beni. Neyse. <laughs> Evet, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar altmış üç altınım oldu. Şimdi ne yapacağız? Bu kız benim videoda olduğumu falan mı anladı? Bu ne yapıyor ya? Neyse. Evet, altmış üç altınla geliyorum ve sadece bir tane hinge blok satın alıyorum. Bakın, sadece bir tane hinge blok satın alıyorum ve olay bitmiştir. Olay bitmiştir. Evet, şu an oyun bitti. Şu an oyunun en iyisi biziz arkadaşlar. Oyunun cidden en iyisi biziz şu anda. Tek yapmamız gereken görevleri yapmak arkadaşlar. Evet, burada görevler bölümü var. En kolayından direkt yapalım arkadaşlar. En kolay hangisi? Soccer, yani futbol. Futbol görevini hemen açıyorum arkadaşlar. Top burada ya, bakın tek yaptığım şey sadece arkasına bir tane blok koymak. Bitti. Bu görev bu kadar basit. Bu birinci görev buydu. Şimdi şu top gitsin, ikinci göreve geçelim arkadaşlar. İkinci görev de gayet güzel. Onu da hemen hızlı bir şekilde yapalım. İkinci görev zaten en iyisi arkadaşlar. Direkt altın kasıyoruz. Hayır, o golü ben atacağım sen. Abi niye herkes bana istek atıyor ya? Bir salın beni. İsmi, is, ismimden dolayı mı istek atıyorlar arkadaşlar? İsmimi Pandikmen otuz bir yaptım. Acaba komik diye mi bana istek atıyorlar? Neyse, kapatıyorum burayı. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi futbol görevimizi de yaptık. Oyun bize top falan hediye etti galiba. Tam hatırlamıyorum. Neyse. Evet, bu görevi de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu görevi bu şekilde yaptıktan sonra gelelim en önemli görevimiz Fight Me arkadaşlar. Böylece bütün paraları direkt kasmış olacağız arkadaşlar. Evet, Fight Me görevini başlatıyorum ve an itibariyle arkadaşlar oyunun en yani en çok para veren görevini açtık şu anda arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane yağ blok var. Buna durmadan basıyorsunuz arkadaşlar.
Böyle durmadan. Evet, daha sonra bu yukarıya gidecek. Yuk- çok hızlı bastığınız için yukarıdaki de gitti. Şimdi o buraya gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da bir tane var. Şimdi ise arkadaşlar buradaki tepedekine tıklamamız gerekiyor. Şimdi onu nasıl yapacağız? Gelelim ona. Şimdi şöyle kendime bir tane parkur hazırlıyorum hemen hızlı bir şekilde. Hop, buradan buraya atlıyorum. Buradan buraya atlıyorum. Buradan buraya atlıyorum ve evet, gördüğünüz gibi buradakine de tıklıyorum şu şekilde. Sadece bir defa tıklıyorum bu arada. Yanlış yapmayın. Bir defa tıklıyorsunuz. Çok tıklarsanız G G olur görev. Evet, gördüğünüz gibi şimdi şuradaki siyah bayrağın üstüne gitti arkadaşlar. Kendi bayrağımın üstüne gitti. Yalnız o bayrağın üstünde değil. O oraya nasıl gitti? Bu bayrağın üstünde değil abi. Bu bayağı boşlukta duruyor. Ben buna nasıl basayım? Neyse, bir şekilde ona basacağız arkadaşlar. Şimdi elimizdeki malzemeleri kullanarak bir şekilde oradaki yağ bloğuna ulaşmamız gerekiyor. Yoksa görev başarısız olacak arkadaşlar tabii ki de. Ama ona bir şekilde ulaşmamız gerekiyor şu anda. Normalde jetpack'le kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz ama jetpack olmadan bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çünkü jetpack'imiz yok şu anda ve bakalım bunu nasıl yapacağız. Şimdi eşyalarımıza bir bakalım. sekiz tane tahta blok var. Aslında bloğumuz sınırsız, tamam. altmış iki tane blok yeterli olur. Bir tane havai fişek var. Bir tane de hinge blok var. Bir tane de motor var. Hmm, bunlarla acaba neler yapabiliriz bir düşünelim. Vallahi arkadaşlar ne yapacağım bilemedim. Uzun süre biraz düşündüm ve aklıma para kasma taktiklerimden birisi geldi. Evet, aklıma şu anda para kasma taktiklerimden birisi geldi ve bugün onu kullanacağız. Şimdi markete geliyorum ve arkadaşlar bir şey satın alacağım. Evet, şu anda bir şey satın almam gerekiyor. Aa, bir dakika, oyunu bug'a soktum. Lan oyunu bug'a soktum, dur hop. Aa, ah, tamam, güzel, tamam düzelttim. Şimdi menüye geliyorum ve buradan en ucuz sandığımı açsam bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü bana şu an sadece çubuk gerekiyor. Şu tahta çubuktan gerekiyor. Ne yapacağımı belki az çok anlamışsınızdır. Ya şu on beşlikten mi açsam bilmiyorum arkadaşlar ama bana şu anda sadece çubuk lazım olduğu için abi açsam mı bilemedim ya vallahi ya. Dur şundan da açabilirim ama bundan mı açsam acaba? Çubuk lazım şu an çünkü. Abi açtım gitti ya. Lütfen çubuk ver ya. Bir tane bundan verdi. Bir tane de cam verdi, olmadı. E, bence on beşlikten açalım arkadaşlar. Çünkü bana çubuk gerekiyor şu an ve çubuk çıkmazsa gerçekten yaptığım şeylerin çoğu boşa gidecek. En iyisi ben hatta Rare'da açabilirim. Rare'da ne var? Abi bundan çıkar ya, ben şansıma güveniyorum. Vallahi ben şanslı adamım, hadi. Hadi ver. Ver bana. Ver bana. Vermese, vermesen bile ben bir şekilde yolunu bulup yaparım o bug'ı. Vermese bile ben bir şekilde bug'ını bulurum abi onun. Vermeyecek galiba. Evet, çubuk vermeyecek büyük ihtimalle arkadaşlar yani. Bakıyorum tekrardan. Evet, buz bloğu verdi bir tane. Vermeyecek bence. Tamam, balon verdi. Oha, balon iyi. Balon çok iyi bir şey. Balon çok iyi bir şey. Balon verdi şu an. Balon gerçekten çok iyi bir şey. Tamam, balon işime yarar. Balon biraz işime yarayabilir arkadaşlar. Tamam. Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Balonu kullanalım abi. Balon çok işe yarar. Bak cidden balon çok işe yarar. Tamam. Şimdi o zaman planı, planı söylüyorum sizlere. Şöyle yapıyoruz. Ee, Yere iki tane blok koyuyoruz, tamam mı? Birisi buz blok, diğeri kum blok arkadaşlar. Daha sonra bunun üstüne bir tane sürücü koltuğu koyuyorum şöyle. Çok iyi, tamam. So- daha sonra şey yapalım. Ee, ne yapalım biliyor musunuz? Bunun arkasına bir tane motor koyalım şöyle. Tamam mı? Tam şöyle bir tane motor koyalım. Ee, tam koltuğun üstüne de bir tane balon koyalım arkadaşlar. Bak bu işe yarar. Bence bu işe yarar arkadaşlar. Şimdi buraya oturuyorum. Daha sonra alttaki buz bloğunu siliyorum. Abi bismillah. Hadi. Hadi abi. Aa, motor bug'a girdi bu sefer de. Motor çok mu yerde? Aynen, motor çok yerde. Motor bug'a girdi agalar. Böyle olmuyor. Motor bug'a girdi. Dur. Her şeyi... Aa, ben havada duruyorum. Ankoru kapatmış. Aynen, ankoru kapatmamışım. Dur bir daha yapacağım. Evet arkadaşlar, yapabilmeniz için buradan ankoru kapatmanız gerekiyordu. Şimdi tornavidamın olmadığı yeni aklıma geldi. Şimdi yere bir tane kum blok, hemen üstüne buz blok, tamam mı? Daha sonra bunun üstüne bir tane araba koltuğu şu şekilde. Bunun arkasına bir tane şöyle motor. Daha sonra bunun da üstüne bir tane balon. Ha dur, oturma, dur bekle. Bunun üstüne de bir tane balon. Şimdi şansımızı bir deneyelim. Büyük ihtimalle olacak çünkü kendime güveniyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi daha sonra alttaki kum bloğunu siliyorum. Heh, oldu. Vallahi oldu, tamam. Şimdi sakince. Hayır, yere düşme be. Yere düşme be oğlum. Yere düşme lan. Heh, tamam, sakin. İlerle, yavaş yavaş ilerle. Heh, tamam. Buraya gel yeter. Buraya gel yeter. Şimdi hemen şöyle bir hesaplamamı yapıyorum. Öyle bir uçacağım ki arkadaşlar, uçtuğum zaman yüksekten bu bayrağın üstüne düşeceğim. Tamam. Baya burada bir oyunculuk gerekiyor. Tamam, şimdi altımdaki motoru o zaman siliyorum. O zaman altımdaki motoru siliyorum arkadaşlar. Sildim. Tamam mı? Daha sonra altımdaki buzu da sileyim. Sileyim bence. Tamam, ağırlık yapar. Daha sonra F'ye basıp şeyi açayım, balonu açayım. Heyecanlandım, dur, ellerim terledi, dur. Açtım. Tamam, hadi yapıyoruz abi, yapıyoruz. Sakin. Hadi. Aa, uçurmayacak. Aha, uçuruyor, tamam. Tamam, yavaşsa da olsa uçuruyor şu anda beni. İnşallah balon yarı yolda patlamaz. Hadi abicim, çıkar beni, gözünü seveyim. Çıkar beni lütfen, patlama. Lütfen patlama, hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şu bayrağın üstüne çıksak yeter be oğlum. Şu bayrağın üstüne çıksak yeter be oğlum. Tamam, dur. Sakin. Sakin. Tamam. Biraz daha yükseleceğim arkadaşlar. Çünkü buradan bayrağın üstüne atlamam gerekiyor. İyice bir yükselelim. Tamam. Atla abi. Hop. Tamam, güzel. Uh, tamam, çok iyi, çok iyi, harikayız lan, harikayız oğlum, dur. Tamam, buradan buna yetişebiliyor muyum? Abi bayrak yetişemiyorum, bir dakika. Ciddi misin? Abi yapışkana yetişemiyorum, nasıl yaptınız bunu? Oğlum buradan nasıl dokunayım buna? Yetişmiyor, oha yetişmiyor. Abi şaka gibi, nasıl yetişmez? Chill Thrill, buradan sana sesleniyorum. Böyle oyun mu yapılır abi? Yetişmiyor, bug'a girmiş. Evet, şu an yetişiyor, şu an yetişiyor. Durmadan, durmadan basmam gerekiyor mouse arkadaşlar. Hazırsanız durmadan basacağım. Mouse'umu titretmemem lazım, dur. Evet, şu anda durmadan buna basıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, olacak mı? Olacak mı? Olması lazım. Evet, hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Ol. Arkadaşlar maalesef başarısız oldu. Bu sefer daha değişik bir şey yapacağım ve direkt buradan yağ bloğunun üstüne atlamaya çalışacağım. Evet, bu seferki biraz daha zor.
Sadece tek bir bloğun üstüne atlamaya çalışacağım ve eğer bunu yaparsam görevi rahat bir şekilde yapabilirim arkadaşlar. Yani demek istediğim şey ne biliyor musunuz? Demek istediğim şey şu. Hop, Allah belanı yapamadım. Ulan bekle lan, celladın olmaya geliyorum lan. Bu sefer çıkacağım oğlum üstüne. Bu sefer çıkacağım lan üstüne. Hop bir iki üç hop. Allah belanı yine çıkamadım. Lan sen ne iğrenç bir oyunsun ya. Sen ne iğrenç bir oyunsun ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer yapıyoruz bunu, hadi. Bu sefer yapıyoruz. Tek yapmamız gereken çok hızlı bir şekilde bunun üstüne tıklamak. Yani şöyle. Hadi. Hadi abi, hadi abi. Aha tamam, bu sefer olmuş olması lazım. Aynen, gördüğünüz gibi arkadaşlar bin altın verdi ve yirmi beş tane yapışkan blok verdi. beş tane buton verdi. Abi bu kadar basit. Evet. Yani <laughs> tamam, çok da basit olmayabilir. Ben profesyonel olduğum için daha hızlı yaptım, tamam, ama yani en fazla bu kadar hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz oyunda arkadaşlar. Yani oyunu yeni oynayanlar için bu gerçekten güzel bir rehber oldu bence. Direkt bin altını cukkaladım gördüğünüz gibi ve çok rahat bir şekilde arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bin on üç altınımız oldu. Şimdi diyelim bundan sonra nasıl para kasacağız ve diyelim nasıl buradaki jeti alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çok kolay, gerçekten çok kolay, bakın güvenin bana. Sadece yere şöyle bloklar koyacaksınız, tamam mı? Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, yani yere bir tane kare yapıyorsunuz abi. Yere bir tane kare yapıyorsunuz. Hop, ana ortası boş kaldı lan, dur. Heh, ortasında bir tane blok koyalım şöyle. Tamam. Daha sonra bunun ortasına hinge blok koyuyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hinge blok koyduktan sonra bunun şu şekilde üstüne geliyorsunuz ve ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Arkadaşlar bunu bence çoğunuz biliyordur. Hop şöyle. Evet, bitti. Budur arkadaşlar. Oyunu başlatın. Oyunu başlatın. Abi bu kadar basit. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Bu oyun bu. Bu oyun bu arkadaşlar. Yani bunu yapamayan varsa yani ne bileyim artık o, yani boşuna Samet Karataş izlemiştir arkadaşlar. Baksanıza. Bu şekilde rahat bir şekilde para kasıp o jeti rahat bir şekilde alabilir arkadaşlar. Evet, durmadan ölebilirsiniz. Bazı fail'lar olabilir arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi her her şekilde uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç zor değil. Gördüğünüz gibi direkt abi oyuna ilk o Allah dur, bu olmadı, bu olmadı. Eyvah, ben altın blok istiyorum. Hayır ne olur ben altın blok istiyorum. Dur şöyle gidelim de altın bloğumuzu alalım. İlk oyunumuzda altın bloğu almazsak olmaz arkadaşlar yani, değil mi? Dur şuradan geçelim. Hadi geç şuradan, geç şuradan. Güzel, tamam. Bu durmadan havaya mı uçacak böyle ya? Neyse sıkıntı değil abi. <laughs> Bu durmadan havaya uçmasa keşke. Dur bekle. Ana beklesen de uçuyor. Lan balon oldum. Balon oldum, havaya yükseliyorum. Allah'ım yardım et. Dur aslında şuraya çıkarsam da rahat bir şekilde bitirebilirim. Dur bakayım. Hop şuradan hop. Kapat bunu. Aynen tamamdır, evet. Buradan dümdüz altın bloğuna yürüyerek de direkt altın bloğu alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunda para kasmak bu kadar basit arkadaşlar. Cidden bu kadar basit, hiç zor değil. <laughs> Biraz zorladım sadece. Biraz zorlandım. Onda da oyun galiba bug'a girdi, bilmiyorum. Ee, oradaki yağ bloğu normalde bayrağın üstünde oluyordu ama ben baktığımda bayrağın üstünde değildi. Bayrağın biraz daha uzağındaydı.
Ondan dolayı arkadaşlar bir takım sıkıntılar oldu diyebiliriz. Evet, şimdi buradan sandığımıza doğru gidelim ve artık ödüllerimizi alalım. Evet arkadaşlar, son olarak da şuradan şöyle aşağıya atlayalım ve evet, gördüğünüz gibi rahat bir şekilde hazine sandığıma gittim ve bu görevi de bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunun başında hiç eşyam yoktu ama hızlı bir şekilde, o kadar hızlı bir şekilde geliştim ki otuz dakikamı, yani yarım saatimi bile almadı arkadaşlar. on beş dakikamı falan aldı diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi direkt altın bloğu aldım. Bu şu anda aldığım altın blok sayesinde magnet bug'ını da yapacağım arkadaşlar. Bunun sayesinde artık mıknatıs bug'ını da yapacağım ve rahat bir şekilde bunu bin altına, iki bin altına, üç bin altına, dört bin altına derken jeti de satın alacağım ve her şeyi oyunun sonunda satın alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doksan yedi altına geldi. Bayağı iyi arkadaşlar. Siz de bu şekilde oyunda gelişebilirsiniz. O zaman millet, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.